Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Merhaba P C Derslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bu eğitimde birçok tanıdığım YouTube içerik üreticisinin kullandığı güzel bir site hakkında sizlere bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Bu siteyi birçok arkadaşımız biliyordur eminim. Ama bilmeyen arkadaşlarımızın da fazla olduğunu bildiğim için, kaliteli bir site olduğu için sizlere site hakkında detaylı bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Eğitimlerimizden şimdiden memnun kaldığınızı göstermek adına, memnuniyetinizi göstermek adına videomuzu beğenip aynı şekilde yorum bırakmayı unutmayın. Hiper destekçinizim diyorsanız eğer videonun yukarısındaki linkimizi Google artı üzerine artı birleyebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Forumlarda ya da farklı sözlüklerde bizlerden bahsedebilirsiniz. Sizlerin sayesinde daha çok kitleye ulaşım sağlayabileceğiz. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. İlk işlem internet arayıcımızı çalıştırmak olacaktır. İnternet arayıcımızı çalıştırdıktan sonra yukarıda gördüğünüz gibi incompetech, ya artık yanlış mı söyledim, doğru mu okudum onu bilemiyorum ama yukarıdaki adrese gideceğiz. Nokta com Taksim Music dedikten sonra böyle bir site karşımıza çıkacaktır. Bu site içerisinde gördüğünüz gibi royalty free music dediğimiz işlem karşımıza çıktı. Yani hiçbir şekilde telif hakkına telif hakkıyla karşılaşmayacaksınız, hukuksal bir sorunla karşılaşmayacaksınız. İnternet ortamında YouTube içerik üreticiyorsanız eğer videolarınızda rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla buradaki müzikleri kullanabilirsiniz. Ancak bir şartımız var. Bunlar hakkında sizlere küçük bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi bunun içerisine girdikten sonra gördüğünüz gibi Music yukarıda Licenses dediğimiz bir tane kısım var. Üzerine girelim ve küçük bir bilgi vermek istiyorum Royalty Free Music hakkında sizlere. Buraya geldikten sonra iki tane lisansımız var gördüğünüz gibi. Standart lisansımız var. Sağ tarafta da Creative Commons lisansımız mevcut. Şimdi bunların açıklamaları ne? Eğer YouTube'da içerik üreteceksiniz, buradaki müzikleri rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Para da kazanabilirsiniz. Yani reklamları aktif edebilirsiniz. Videolarınızı monetize yapabilirsiniz. Ancak küçük bir noktaya değinmek istiyorum. Şimdi eğer siz müzikleri kullandıktan sonra o müzikleri nerede kullandığını açıklamanızda yazmak istemiyorsanız belirli bir ücret vermeniz lazım. Bir müzik için otuz dolar, iki müzik için yirmi beş ve de üç müzik için her birisi için yirmi dolar ücret ödemeniz lazım. Ancak diyelim ki ücretsiz olarak kullanmak istiyorsanız Royalty Free'nin ikinci hukuksal olarak kısımlan Creative Commons dediğimiz bir tane kısmımız mevcut. Hukuksal, yani telif hakkına geneden yeni sıkıntı yaşamayacaksınız telif hakkında. Ancak şunu kullanırken gördüğünüz gibi select the titles, copy and paste the resulting credits into your work. Yani çalışmalara kullandığınız müziğin ismini ve de incompetech sitesinin linkini açıklamanızda kullanmanız lazım diyor. Bu şekilde kullanırsanız sıfır dolar, hiçbir şekilde ücret ödemenize gerek yok. Site gerçekten kaliteli ve gerçek anlamda çok fazla kullanacağınızı biliyorum.
Royalty Free Music kısmına gelelim. Artık lisans hakkında bilgilere sahip olduktan sonra Full Search seçeneğimiz mevcut. Bunun içerisine girdikten sonra gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir tane sayfa çıktı. Bu sayfa içerisinde müziğin buradan tarzını seçebilirsiniz. Mesela diyelim Ruhi Çenet tarzı videolar hazırlayacaksınız. Gizemli bir müzikler seçmek istiyorsunuz. Mysterious kısmını seçtikten sonra Search butonuna bir defa tıklayalım ve karşımıza birçok müzikler çıkacak. Aşağıya doğru indikten sonra sitemizin içerisi o kadar kaliteli ki rahat bir şekilde dinlemek için yukarıdaki şu yeşil butona tıklayarak dinleme işlemine başlayabilirsiniz. Şu an başladı müzik, değil mi? Birazcık istemediğimiz müzik. Müziği durdurmak isterseniz aşağı sağ alt köşede gördüğünüz gibi Danger Storm oynatmaya başlamış. Bu siyahtan oynat butonunu durdurdum ve şu an gördüğünüz gibi müziğimiz durdu. İndirmek isterseniz şuradaki mavi kutucuğa tıklamakla indirme işlemimizi gerçekleştirebilirsiniz. Açıklamanızda kullanacağınız, eğer bu müziği kullanırsanız açıklamanızda neyi kullanacaksınız? Şu ismi alacaksınız. Gördüğünüz gibi, daha doğrusu şuradakini de alabilirsiniz. Şuradan müziğin ismini alabilirsiniz. Danger Storm ve iki nokta koyduktan sonra incompetech nokta com'dan aldığınızı açıklamanızda belirtmeniz yeterli olacaktı. Bu sayede ücretsiz olarak buradaki müziklerin her birisini kullanabilirsiniz. Siteyi detaylı olarak gezmenizi tavsiye ediyorum. Neden mi? Çünkü bunun içerisinde birçok farklı seçenekler var. Mesela View Collection kısmına geldikten sonra gördüğünüz gibi bunun içerisinde albüm şeklinde tüm müzikleri bulabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir kısmı seçebilirsiniz. Mesela jazz seçebilirsiniz ya da Film Score, Scoring Modes dediğimiz bir tane kısım var. Action filmler mesela dedik. Üzerine tıkladıktan sonra action'la ilgili birçok farklı müzik seçenekleri karşımıza çıkacaktır. Dinlediğiniz zaman gördüğünüz gibi müzik tamamen farklı bir şekilde getirdi arkadaşlar. Çalışmamızı, eğitimimizi, umarım eğitimden memnun kalmışsınızdır ve bu siteden memnun kalmışsınızdır. Eğer eğitimlerimizden memnun kaldıysanız bizlere P C derslerimi ücretsiz eğitimine destek olduğunuzu göstermek adına bu videoyu beğenip aynı şekilde yorum bırakmayı unutmayın. Hiper destekçinizim diyorsanız eğer bu videomuzun linkini Google Artı üzerinden paylaşabilirsiniz. Forumlarda bizlerden bahsedebilirsiniz. Linklerimizi bırakabilirsiniz. Farklı farklı mecralarda bizlerden paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Facebook sizlerin özel alanınız, onun için oraya değinmiyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.